Huzura Doğru Kur'an-ı Kerim Tefsiri.
Sevgili dinleyiciler, insanların bir kısmı, önemli bir kısmı Allah'ı, peygamberleri ve kıyamet gününü inkar etmişler. Canım varsın inkar etsinler. Ne olacak inkar etseler? İnsanlar kendi düşüncelerinde serbest değiller mi? İnanç ve fikir hürriyeti yok mu? Diye denilebilir. Bazıları böyle düşünüyor, böyle diyebilirler. Ama tabii bunun neticesinde ne oluyor? Bir insan güçlüyse, elinde imkanlar bolsa, bir insanın kudreti ve hakimiyeti, egemenliği sağlam görünüyorsa, bu kimse de kendisinin üstünde hiçbir güçten, hiçbir kuvvetten korkmuyorsa, işte o zaman ortaya çıkan netice maazallah zulüm oluyor. Bu insanlar haşa kainatın devamlı ve mutlak hakimi zannediyorlar kendilerini ve insanları eziyorlar, zulmediyorlar. Ya kendileri bu inançsızlığın verdiği fütursuzluk ve küstahlıkla, sorumsuzlukla kendi emirlerinde, kendilerinin idaresinde bulunan kimseleri ezme, onları fevkalade perişan etme, zulüm altında inletme yoluna gidiyorlar o zaman. İşte Allahü Teala onun için insanların bu dünyadaki varlıklarının bu sahip oldukları imkanlara güvenerek şımarmamaları noktasından fani olduğunu onlara hatırlatmıştır Cenab-ı Hak. Varlıklarınız fanidir buyuruyor Cenab-ı Hak. Dünya üzerinde bulunan her şey bir gün fenaya mahkumdur. Kim olursa olsun. Erkek olsun, kadın olsun, kim olursa olsun. Yani dünyada insanlar belli bir süre kalacaklardır. O süreyi de, eceli de bilen, tayin eden Allah'tır. Bilmiyoruz bu dünyada ne kadar yaşayacağız. İnsanın bu dünyada sürekli kalacakmışçasına kendisini şartlandırması, bunun neticesinde o insanda bir takım konularda fevkalade tuğyankar, azgın, söz dinlemez bir tavır, şımarık bir davranış tarzı ortaya çıkar o insanlarda. Bu da tabii sadece kendinde, kendi hareketlerinde, kendi bünyesinde kalmaz o insanın, etrafındaki insanlara da sirayet eder ve insanlar için zararlı olur bu kabil insanlar. Bu kabil varlıklar etrafındaki insanlar için her zaman bir sıkıntı, her zaman bir azap, bir ıstırap konusudur her zaman. Allah şikayet konusudur her zaman. Allah-u Teala onun için insanlara bu fani alemdeki yaratılışı varlıklarının mevcudiyetlerinin belli bir vakte kadar sınırlı olduğunu, ondan sonra bu dünyayı terk edeceklerini onlara haber vermiştir. Hatta sürekli olarak kalsalar bile kainatın da kendilerine, bu varlık aleminin de varlık açısından kendilerine vefa etmeyeceğini, onun da bir sonu olduğunu Cenab-ı Hak bildirmiştir. İnsan onun için hiçbir zaman bu dünyadaki varlıklara güvenmeyecek, onun gerçek sahibi ve yaratanı olan Allahü Teala'ya insan bütün varlığıyla teslimiyet gösterecek, mevcudiyetini o varlık içerisinde Cenab-ı Hakk'ın sonsuz kuvvet ve kudretine tam manasıyla itaatkar hale getirecektir insan. Bakın işte Semud kavmi kıyameti inkar ettiği için, onu kabul etmediği için insanlar arasında fevkalade pervasız, Allah'ın Resullerine karşı son derece saygısız, saygısız kelimesi hafif kalır. Son derece küstah, saldırgan, mütecaviz davranmışlar. Onlarla alay etmişler. Onların sözlerini hiçbir zaman dinlenilecek, kulak verilecek cinsten bir söz olarak dahi görmek istememişlerdir. Onları kendilerine muhatap bile kabul etmek istememişlerdir. Bu azgınlıklarından dolayı da işte onları yine kainat içinde Allah-u Teala'nın yarattığı hudut tanımaz, sınır tanımaz korkunç felaket ve musibetler onları kahretmiştir. فَأَمَّا ثَمُودَ Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. فَأَمَّا ثَمُودُ فَأُهْلِكُوا بِالطَّاغِيَةِ وَأَمَّا عَادٌ فَأُهْلِكُوا بِرِيحٍ صَرْصَرٍ عَاتِيَةٍ سَخَّرَهَا عَلَيْهِمْ سَبْعَ لَيَالٍ وَثَمَانِيَةَ أَيَّامٍ حُسُومًا فَتَرَى الْقَوْمَ فِيهَا صَرْعَى كَأَنَّهُمْ أَعْجَازُ نَخْلٍ خَاوِيَةٍ فَهَلْ تَرَى لَهُمْ مِنْ بَاقِيَةٍ. Sadakallahu azim. Bakın ne kadar müthiş, ne kadar ibretli anlatılıyor Kur'an-ı Kerim'de. Semud kavmi kendilerine irşad için gönderilen Salih Aleyhisselam'ı her türlü nasihat ve ikazına rağmen dinlemeyen, azgınlık ve taşkınlık içinde bulunan bu Semud kavmi Son derece normal ve olağan alışılmış şartların dışına çıkan korkunç bir felaket ve musibetle helak edildi. Feuhliku helak olundular, helak edildiler. Neyle? Bir tağiye, tağiye azgın bir azapla, korkunç bir azapla demek. Tağiye haddi aşan demek. Normal hududu tecavüz eden manasında. Normal ölçüler içinde olmayan demek. Belirlenen sınırların ötesine geçen manasına geliyor tağiye, tuğyandan geliyor. Kendileri azgındılar, onlar bu azgınlıklarına karşılık hiç tasavvur edemedikleri, görmedikleri, işitmedikleri korkunç bir azab ile helak edildiler. Böyle bir felaket geldi başlarına. Ve emma adun, Ad kavmi de fe uhliku birihin sarsarin atiye. Ya, onlar da yine fevkalade anormal, görülmemiş, işitilmemiş, korkunç, soğuk ve şiddetli, dehşetli ses çıkaran bir rüzgar ile helak oldular onlar da. Ya rih kelimesi Kur'an-ı Kerim'de müfret olarak kullanıldığı zaman müfessirler buna işaret etmişlerdir. Felaket rüzgarıdır. Riyah olursa rahmet rüzgarı. Yani cemi olarak kullanıldığı zaman rahmet rüzgarları için riyah kelimesi kullanılıyor. Müfred olarak gelirse rih kelimesi felaket ve musibet, helak için gönderilen rüzgar. Öyle bir rüzgar ki sarsar. Yani sarsar, korkunç soğuk, böyle burudet, dondurucu soğuğu olan ve müthiş ses çıkaran, dehşetli uğultuları olan, kulakları adeta patlatacak derecede müthiş gürültü çıkaran bir rüzgar. Atiye, anormal, normal şartların tamamen dışında, yani tağiye kelimesi gibi o da. O tüvden geliyor atiye, azgın, taşkın manasına. Son derece korkunç, soğuk, dehşetli gürültü ve uğultu çıkaran bir rüzgarla helak edildiler Ad kavmi de. Ya Ad kavminin helak edilmesiyle ilgili olarak ayet-i kerimeler Zariyat suresinde de geçmişti. Allahü Teala onların üzerine öyle bir rüzgar gönderdi ki bu rüzgar sadece radyoaktif bir takım patlamalarla meydana getirilen nükleer savaşların tecellisi, tezahürü olarak ortaya çıkan bazı sonuçlar var. Burada rüzgar etkisi var. Korkunç, dehşetli ve süratli esiyor. Önüne gelen her şeyi devirip yıkıyor. Onun haricinde bir de Ad kavmine gönderilen bu sarsarı atiye denilen rüzgarın bir özelliği de neyin üzerine dokunursa onu bir anda hayatiyetini sona erdiriyor. Bir anda yok ediyor onu. Ya. Ma tezeru min şeyin etet aleyhi illa cealetu kerramim.
Üzerine geldiği hiçbir şey bırakmaz ki onu çürümüş kemik haline getirmesin. Yani onda hayatiyet, organik özelliklerden hiçbir şey bırakmıyor. Bir anda geldiği şeyi bir anda silip süpürüp götürüyor. Ondaki canlılığı ortadan kaldırıyor bir anda. Öyle korkunç bir rüzgar gönderdi Cenab-ı Hak Ad kavmine. Sakharaha aleyhim seb'a leyalin ve semaniyete eyyam. Ne kadar korkunç. Ya insan mesela bir zelzele oluyor böyle 15-20 saniye, o 15-20 saniye sanki saatler sürmüş gibi geliyor ya. Bazen böyle 45-50 saniye olursa hele yıl gibi gelir Allah korusun insana ve hiçbir şey bırakmaz. Zelzelenin Richter ölçeğine göre şiddeti 7,7'nin altında olsa bile bir anda ona tahammül edemez binalar. Allah korusun hepsi sapır sapır dökülür. Taş üstünde taş, omuz üstünde baş kalmaz eskilerin tabiriyle, Allah korusun. İşte bakın bu Ad kavmine gönderilen bu korkunç rüzgar tam 7 gece 8 gün devam etmiş. Husumen, kesin olarak ya. Allah korusun. Sakharaha aleyhim. Allah Teala o rüzgarı onların üzerine musallat kıldı, gönderdi. Sakhara, yusahhiru burada sellata manasında. Yani onların üzerine gönderdi Cenab-ı Hak o rüzgarı. Ha zamiri burada rihi sarsari atiye gidiyor. O rüzgarı, o korkunç felaket rüzgarını Cenab-ı Hak o Ad kavminin üzerine gönderdi. Seb'a leyalin. Ya 7 gece ve semaniyete eyyamin husumen. Tam tamına 8 gün. 7 gece 8 gün süreyle o rüzgar onların tepesinde uğuldadı, gürüldedi, esti. Korkunç bir rüzgar, Allah korusun. Feteral kavme fiha sar'a. O rüzgarın içinde, evlerinde insanları sen iyice ölmüş bitmiş vaziyette görürsün. Mevta manasında sar'a, ölmüş, hayatiyetini tamamen kaybetmiş bir şekilde hareketsiz, öyle tam manasıyla yığılmış kalmış bir durumda onları görürsün. Keennehum a'cazu nahlin haviye. Onlar sanki içi boşalmış hurma kütükleri gibidirler. Ya hurmaların kök kısmına acaz deniliyor, hurma kütükleri. Öyle ki iç tarafı çürümüş, dışında böyle bir kabuk kısmı kalmış, boşalmış kütükler gibi görürsün buyuruyor Allah Teala. Fehel tera lehum min bakiye. Bak bakalım onlardan geriye kalan bir şey var mı? Sen onlardan arda kalan bir şey görüyor musun?
Onlardan hayatta kalabilen hiç olmuş mu? Tabi bu istifham, istifhamı inkari. Ya öyle bir şey yok. Onlardan kimse hayatta kalmadı. Ya öyle korkunç bir rüzgar ki o rüzgar onların vücuduna giriyor. Bir yerde bir taraftan girip öbür taraftan çıkıyordu. Ve o rüzgarın girdiği yerde hayatiyet diye, canlılık diye bir şey kalmıyordu. Yani bugün nasıl bir takım böyle öldürücü radyoaktif şualar var, onun gibi Allah-u Teala öyle yaratmış ki o gelen rüzgar işte o Zariyat suresinde çok mükemmel ve beli bir tarzda hadise anlatılıyor. مَا تَذَرُ مِنْ شَيْءٍ اَتَتْ عَلَيْهِ اِلَّا جَعَلَتْهُ كَرَّمِيمٍ. Üzerine geldiği hiçbir şeyi bırakmıyordu ki ona adeta hiçbir şeyin üzerinde kalmıyordu ki o adeta onu tam manasıyla bir çürümüş kemik haline getirmiş olmasın. Neyin üzerine dokunursa onu bir anda öldürüyordu. Canlı, nebat, hayvan ve nebatat nev'inde ne varsa hepsini mahvu perişan. Canlı organizmaların hiçbirinde hayatiyet bırakmıyordu. Öyle bir rüzgar göndermiş Cenab-ı Hak. Neden? Bunlar işte çok azgındılar. Kendilerini çok güçlü zannediyorlardı. Dünya hayatında sahip oldukları imkanlarla öyle şımarmışlardı ki, öyle nasihat, öğüt dinleyecek, vaaz dinleyecek hiçbir onlarda istidat kalmamıştı. Allah korusun. Gurur ve kibir. İnsanlar, Allah muhafaza buyursun, sahip oldukları güç ve kuvvetle, servet ve saman ile, mevki ve makam ile insanlar bazen öyle kendi acizliklerini unuturlar ki, onlara bu mevzuda herhangi bir şey söylemeye kalksanız sizi ağzınızı açma imkanından bile mahrum ederler. Yanlarına yaklaştırmak söyle dursun, bir tek söz söylemenize imkan bırakmazlar. İşte bu Ad kavmi öyleydi. Zalim ve müstebit, son derece cebbar, zorba insanlar üzerinde hakimiyet kurmuş. Hak namına, hakikat namına herhangi bir şey söylemek isteyen kimseye kesinlikle fırsat tanımıyorlardı. Ondan dolayı işte Cenab-ı Hak onlara öyle korkunç bir azap gönderdi ki tam 7 gece 8 gün devam eden müthiş bir rüzgar onların işini bitirdi. Tabiatıyla bu Allah-u Teala istese bir anda helak eder. Bir anda helak ederdi ama işlerinden bir kısmına daha dünyadayken onların yaptıkları bu korkunç isyanın, kendini beğenmişliğin, gurur ve kibrin Cenab-ı Hak tadını onlara böyle uzun süre tattırdı. Bu suretle artık ardı arkası tamamen kesildi onların. Ya tam manasıyla fehel tera lehum min bakiye. Bak bakalım onlardan geri kalmış bir şey görüyor musun buyuruyor Cenab-ı Hak. Hiçbir şey kalmadı.
Tamamen akîm hale geldiler.
Tende canım canda cananımdır Allah hu diyen. Tende canım canda cananımdır Allah hu diyen. Dinde sırrım sırdaşım hanımdır Allah hu diyen. Dinde sırrım sırdaşım hanımdır Allah hu diyen. Desti kudretle yazılmış yüzüne hak yazı hak. Desti kudretle yazılmış yüzüne hak yazı hak. Gönlümün tahtında sultanımdır Allah hu diyen. Gönlümün tahtında sultanımdır Allah hu diyen. Geceler tasub olunca inletir bu dert beni. Geceler tasub olunca inletir bu dert beni. Derdimin içinde dermanımdır Allah hu diyen. Derdimin içinde dermanımdır Allah hu diyen. Yere göğe sığmayan bir müminin kalbindedir. Yere göğe sığmayan bir müminin kalbindedir. Katrenin içinde ummanımdır Allah hu diyen. Katrenin içinde ummanımdır Allah hu diyen.
Huzura Doğru Kur'an-ı Kerim Tefsiri.